Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Aydın Didim'den saygılar, sevgiler. Ben size bugün Didim'in en güzel konumuna, lokasyonuna sahip güzel bir yerinden iki artı bir dubleks daire tanıtımı var. Didim'den ben bir daire almak istiyorum diyen bu videoyu sonuna kadar izlesin. iki artı bir dubleks, asansörlü, merkezde, tam çarşı merkezde değil, tam merkezde, denize yürüyerekten gidebileceğiniz bir yerde bu daire. Böyle bir ortak kullanımlı yeşil alanımız var. Tabii ki peyzaj çalışması yapılmamış. Binamızın da bu bina sıfır bina. Şifreli kapımızdan içeri giriyoruz şimdi. İzleyince göreceksiniz. Ben asansörümüzü binip artık üst katımıza çıkıyorum.
Kapı kapanıyor. Kapı açılıyor.
Şimdi dairemizi tanımak için kapımızdan içeri giriyoruz. Sağ tarafımızda çamaşırhane, evde en önemli e, olması gerekenlerden yer. Burayı bir e, mobilya dekorasyonla güzel bir çamaşırhane, depo gibi e, çok önemli ihtiyaç çünkü yapılabilir. Geniş bir alan. Holün genişliğini. Çok rahat. Aydınlık, ferah. Bugün hava kapalı ama yine de ferah. Çarşının merkezinde yürüyerekten her yere gidebileceğiniz asansörlü bir daireden bahsediyorum. Bu yatak odasının genişliğine bakın. Yerler laminant, işçilik harika. Mükemmel. Tek kelimeyle. Şimdi bu yatak odamızdan çıktıktan sonra burayı bir görmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten de mükemmel. Çok güzel bir konumda, lokasyonda güzel bir daire. Asansörlü olması. Odaların çok geniş olması. Birinci kalite malzeme kullanılmış olması. Bakın burada şöyle bir içine girintilik var. Dekorasyoncu mobilyayle kapatılıp bütün fazla eşyalarınız, kiler gibi, yüklük gibi her şeyle kullanılabilecek çok önemli şeyler bunlar. Bakın buranın iskanı hazır. Krediyi uygun.
Fiyatını da söyleyeyim. iki milyon altı yüz. Normal iki artı bir daireler bugün iki milyon iki yüz elli. Çok büyük bir avantajları var. Nasıl? Çarşının merkezinde olması, her yeri yürüyerekten gidebilmeniz, konumu, lokasyonu, bütün bankalara, Atatürk Bulvarı'na yakın, denize yürüyerekten gidebileceğiniz, kent meydanı yakın, çok güzel bir daireden bahsediyorum. Böyle güzel geniş bir balkonumuz da mevcut. Çok güzel konumda dostlar. Bu daire dubleks daire kaçmaz. Bu dubleks daireyi kaçıran üzülür. Her şeyinden mükemmel. Malzeme zaten gösteriyor kendini. Ben diyor, anlatmana gerek yok. Kalite zaten harika. Bütün deprem yönetmeliğine uygun. sıfır bir daire. Şimdi geldi salon mutfağımızı tanımaya. Görüldüğü gibi değil dostlar. Çok çok güzel. Aynı zamanda deniz de görebiliyorsun buradan. Denizi de seyredebiliyorsun. Geniş, rahat bir yer. Malzeme kalitesini zaten görüyorsunuz. Şöyle böyle demeye gerek yok. Her şeyinden mükemmel. Her şeyinden. Yerler kaymaz seramik. Bu çok önemli. Hele hele mutfaklarda. Yemek masanı at. Bütün koltuk takımları ben şuraya mı koyarım, buraya mı koyarım deme derdi yok. İstediğin gibi döşeyebilirsin buraya. Çok geniş ve rahat çünkü. Zaten denize yürüme mesafesinde burası. Çarşının merkezinde, kent, kent meydanına yakın. Böyle bir daireden bahsediyorum. iki artı bir dubleks, asansörlü. Tekrar ediyorum. Bunu belki tekrarla konuşuyorum. Tekrar tekrar söylüyorum ama ben bunları söylemek zorundayım. Ve aynı zamanda lokasyon. Lokasyonu asla değiştiremezsiniz dostlar. Bugün hava kapalı ama şeysinden böyle e, salon mutfak bir yerden full denizi izleyebileceğin güzel bir daire. Ben size bu yeri tanıtmaya çalıştım. Remzi Ünaldı. Saygılarımla bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.